Tavsiyesi. Hani otur, yani oturuyorsanız kalkın, işte kalkıyorsanız yani mekan değiştirme bu konuda çok önemli. Yani Gamze Hanım yayında mısınız hala bilmiyorum.
Evet, evet hocam.
Heh. Evet. Yani o yüzden ortam değiştirmek olur. Demin ifade ettim ikinci bölümde. Sizi ne mutlu ediyorsa, bazı insan e, ne bileyim e, yalnız kalmaktan hoşlanır. Bazı insan düşünmekten hoşlanır. Bazı insan müzik dinlemekten hoşlanır. Bazı insan okumaktan hoşlanır. Sizi ne ifade ediyorsa, sizin gönlünüz neye yatkınsa oraya doğru iltica edin. Oraya doğru rücu edin. O zaman inanın bütün sorunlar altından kalkacaktır. Bir numara söylerseniz bakalım nasibimizde ne varmış.
Teşekkür ederim hocam. üç yüz yirmi üç.
Ee, zannediyorum sorunuzun cevabı olmuştur.
Evet, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ha, sorun yok mu? Tabii ki. O ayrı bir konu. Bakın, sizin sorunuzun cevabı aslında buradaymış da biz boşuna kelam etmişiz. Şeytan her sevgiye karışır. Sadece içinde Allah olan sevgiye yanaşamaz. Şeytanın sataşmasından korkan Allah için sevgisini muhafaza etsin. Gamze Hanım. Sizin nasibiniz de buymuş. Sorunuzun cevabı zaten buradaymış.
Merve Hocam'ın da Merve Hocam'ın da sorusu vardı.
Evet.
Özür dilerim.
Buyurun Merve Hanım. Buyurun.
Merhaba Sadettin Hocam. Sizleri görmek, sizlerle tanışmak gerçekten çok çok mutluluk verici.
Merhabalar.
İnşallah yüz yüze de tanışma imkanımız olur.
Bu arada e, re- reklamlar gireyim, küçük bir reklamlar gireyim. Instagram ve Facebook kullanıyorsak Sadettin Turhan diye eklerseniz oradan irtibatımız çok daha rahat olur. Numaram zaten Şükran Hanım ve Vildan Hanım'da var. İsterseniz <coughs> rahat oradan da irtibat kurabiliriz ama sosyal medyayı aktif kullanabilmek ve birbirimizden haberdar olabilmek adına Instagram'da Sadettin Turhan, Facebook'ta da Sadettin Turhan diye, e, Sadettin Turhan kitapları diye, YouTube'da zaten kanal falan var. E, bunlardan irtibatta kalırsak en azından birbirimizi daha net görüyoruz. Buyurun, e, dinliyorum sizi Merve Hanım.
E, hocam ben naçizane şey sormak istiyorum. Hmm, sizin e, yorum, e, dikkat etmemiz gereken şeyleri okuma yaparken, hani kitap okuyoruz biz e, öğretmenlerle beraber mesela. Okuma yaparken e, daha verimli olması için nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Oo, çok güzel bir soru.
Yani kısaca, yani çok uzun bir konu, farkındayım.
Evet, çok kısa bir şey, çok, yok, çok kısa söyleyeyim mi? E, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilmi cidal için öğrenmeyin diyor. Okuduğunuz kitapların altlarını çizdiğiniz noktalara bir bakın. Nereleri çiziyoruz?
Hep başkalarına anlatmak için. Bakın, eğer okuduğumuz şey başkalarına anlatmak içinse orada eksik kalıyoruz. İlmi cidal için değil, ilmi yaşamak için öğrenir ve okursak o zaman sonuca çok net ulaşırız. Yani biz maalesef hep başkaları bir şey dediğinde altta kalmayalım. Bu konuda bilgi sahibimiz olsun diye okumalar yaptığımız için bazen bu konuda o demin e, Gamze Hanım'ın söylediği samimiyeti elden kaçırıyoruz. O yüzden okumalarımızı yaparken sanki o kitabı ilk defa okuyormuş gibi okumak lazım. Bakın, ilk defa okuyormuş gibi okuduğunuz zaman o kitabı, ki mesela, mesela ben kendi kitaplarımı bile yüzer defa okudum en az ve yüzü her yüz okuyuşumda sanki kendi, yani ben yazmamışım da ilk defa okuyormuş gibi okudum. Niye? Çünkü eğer biliyorum algısıyla okumaya başlarsanız, yani mesela bazen gidiyoruz fuarlara, e, mesela Türk milleti, Türk milleti niçin? Bir soru sorayım hemen kısaca. Türk milleti niye okumayı sevmez? Sıkıldığı için mi? Hayır. Her şeyi bildiğini sandığı için. Biliyor ya. O, gerek yok hocam, zaten biliyoruz diyor. Yani ben bunu fuarlara gittiğimde hocam ya ben zaten bunları biliyorum. Ya bunları biliyorumla bir kitabı okumaya başlarsanız orada başarılı olmanız mümkün mü? Değil tabii ki. Yani orada her okuduğunuz kitabı, her okuduğunuz makaleyi, her söyleşiyi ilk defa dinliyormuş gibi, ilk defa okuyormuş gibi dinlersek bir şey elde ederiz. Yani şimdi özür dilerim. Burada şimdi kameralar kapalı. Özür dilerim. Evinde oturmuş. Hoca işte anlat ya anlat. Anlat. Aa işte bir hoca çıkmış anlatıyor. Özür dileyerek bu hareketi yaptım. Eğer böyle yaklaşırsanız buradan verim almanız mümkün değil. Ama bakın bir buçuk saat konuştuk. Evet, bir buçuk saat içerisinde bildiğiniz bir sürü şey anlattım. Ama bilmediğiniz mutlaka bir iki şeyi söyledim. Tamam mı? Çocuklarla da böyle yani. Bu çok bildiğim için değil. İlim bir okyanus. Bu okyanusta biz sadece bir damlayı biliyoruz yani. Ama sizin bildiğiniz başka damlayı ben bilmiyorum. O yüzden damlalarımızı birleştirirsek okyanus oluruz. Ya da iki damla oluruz. Böyle bakmak lazım okuma meselesine Merve Hanım.
Teşekkür ederim hocam. Ağzınıza sağlık.
Ee, numaranızı alalım.
yirmi dokuz.
Bir numara. yirmi dokuz. Bakalım yirmi dokuzda ne varmış? Mümin hayatta acı içip dostlarına bal şerbeti içtim diyendir. Merve Hanım, artık siz anladınız onu.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Evet kıymetli dostlar. Var mı başka sözü olan?
Ne?
E, numara söylemek için de olsa birileri e, başlarsa güzel olur. Sorusu yoksa bile.
Hocam ben bir numara söyleyeyim.
Vildan Hanım bir numara yazar mısınız? Vildan Hanım bir numara yazar mısınız? Sizin e, vesilenizle toplandık buraya.
Ben Vildan Hocam.
Şükran Hanım siz de bir numara söyleyin hazır gelmiş ekrana.
Aynen Vildan Hocam yazıncaya kadar ben bir numara söyleyeyim hocam. Ee, yetmiş sekiz.
Tamam. Bu arada moderatörümüz ve davetçimiz olarak nasıl geçti? İnşallah bir pot kırmamışızdır.
Yok.
Sizin de yorumlarınızı alalım.
Allah razı olsun hocam.
E, estağfurullah hocam.
Ee, o kadar güzel geçti ki. Ee, şöyle ben programa başlamadan beş dakika önce bir e, vefat haberi aldım. E, kendi görümcemin eşi e, ve hiçbir rahatsızlığı yokken aniden bir kalp krizi geçirdi. Dün gece onun haberini aldık e, ve az evvel programdan önce vefat haberi geldi memleketten. Gencecik, yani bana yakın yaşı. E, o şekilde e, ve az önce böyle anlattıklarınız o kadar düşündürücüydü ki yani aldığım haberle beraber üstüne bu program benim için çok düşündürücü, çok verimli oldu. Ağzınıza sağlık. Ve anlattıklarınızın arasında e, şu hani eğri çiviye kimse hani çekiçle vurmaz ama düz e, çiviye onu bir daha açarsanız o çok hoşuma gitti aslında. Oradaki mana, oradaki anlam hocam.
Evet. Evet. Siz hayatta, siz hayatta düzgün olduğunuz müddetçe, değerlerinize sahip çıktığınız müddetçe daima zarar gören olursunuz.
Evet.
Yani Allah Resulü'nü bile anlamayan bir toplum var karşımızda.
Evet. Ya, değil mi?
Yani bırakın seni, beni, Ahmet'i, Mehmet'i falan boş verin. Bana öyle.
Evet.
Sadettin kim oluyor? Allah Resulü'nü yüz yirmi dört bin peygamberi anlamayan bir, bak yüz yirmi dört bin peygamber gelmiştir.
Evet.
yirmi dokuz tanesi Kur'an-ı Kerim'de geçer ama yüz yirmi dört bin peygamberi anlamayan bir insanlık var karşımızda.
Evet.
O yüzden düz, olduğun, düz olduğunuz zaman karşınızda mutlaka size bunun karşılığını veren insanlar vardır.
Yani hı hı.
Bakın, çok iş yapan çok hata yapar. Hiçbir şey yapmayan hata yapmaz. Bir insan nötrse onun hata yapma ihtimali de yok. Nötr insanlar kimdir? Boynu eğik olanlar. Yani kafasına vurmuşlar, bir şey bir kenara atmışlar. Artık o e, şey malzeme sandığının içerisinde bir kırık çivi olarak durur. Ama toplumda bir yer kazanmak istiyorsunuz. Bakın bu şöhret değil, onu unutmayın. Ha. Yani illa işte beni milyonlar takip etsin, yüz binler takip etsin falan değil yani.
Değil, değil.
Siz bir tabii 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 kesinlikle başka bakın sizin verdiğiniz örnek, benim verdiğim örnek.
Ahiretimizi kazanmak en başta. Evet.
Yani ne kazandılar bu insanlar?
Hı hı.
İsterse Bakın, isterse arkanızdan milyon takipçiniz olsun. Siz o mezara yalnız giriyorsunuz.
Ya.
Ve yanınızda giden şey sadece arkanızdan sizin için hayreden insan. Bir, bir örnek vererek bu sorunuza cevap vermek istiyorum. Bir gün e, Arnavutköy'de e, o benzinci gece sağlı bir okulda, bir meslek lisesinde bir e, konferanstayım gençlerle birlikte meslek lisesinde. Konuşmam esnasında ben genelde çok düşünmeden konuşmam. Yani söylediklerim mutlaka bir karşılığı olmalı. Ot geldik saman gitmeyelim dedim. Se- seminerden sonra iki tane genç kardeşim yanıma geldi, hanım kardeşim. Dedi ki hocam dedi yanlışlıkla mı söylediniz yoksa biraz ağır olmadı mı dedi. Ot gelmek, saman gitmek, insan için bu kavramları nasıl kullanıyoruz? Dedim ki yanlışlıkla söylemedim. Şunun için söyledim. Öyle insanlar vardır ki hayatta kimseye bir faydası olmadığı gibi sürekli zarar vermişler. Öyle insanlar da vardır ki ot gibidirler. Onu kendi bir şey yapmaz, bir meziyeti yoktur. Ama hayvan onu yer, süt verir, derisi olur, enerji kazanır, başka insanlara fayda verir. Öyle bir insan olarak yaşayalım ki ot gibi faydamız olsun. İnsanlığa bir faydamız olsun. Böyle düşününce şöyle yaptı ilk kız. Hmm, bir tanesi. Ya galiba doğru söylüyorsun hocam dedi ya. Şimdi bu iş böyle, tamam mı? Yani e, hakikaten ot geldik saman gitmeyelim. Ya topu topu şu var. Hani Hazreti Adem zamanında bir örnek veriyor. Hazreti Adem bin seksen yıl yaşamış. Özür dilerim. Nuh Aleyhisselam zamanında. Nuh Aleyhisselam zamanında bir örnek anlatılır. Bazen böyle örnekler anlatılır. Ya işte kaynak falan sorulduğunda eğer bir ders varsa orada derse bakmak lazım. Yani kaynaklar doğrudur yanlıştır. dokuz yüz elli sene yaşamıştır. Kur'an-ı Kerim'de yazıyor. Bir gün tebaasından orta yaşlı bir hanımefendiye, üç yüz seksen yaşında olduğu rivayet edilir. Orta yaşlı bir hanımefendiye insanların ömrü yüz sene olacak diye sohbet ettiğinde demiş ki kadın, hocam yani şey, e, şey e, yüz senelik bir ömür için insanlar çadırlarına direkt dikecekler mi? Şimdi dönelim kendimize. Bırak yüz seneyi. on yirmi sene zaten çocukluk. E, son kırk elli senede ihtiyarlık. yirmi otuz sene kendimizi bildiğimiz bir hayat var. yirmi otuz sene için bırak direkt dikmeyi, neler yapıyoruz, neler ediyoruz. Değil mi? O yüzden hani şu ifade var ya, hani doğduğunda sen ağlıyor, sen ağlıyordun, insanlar gülüyordu.
Hocam.
Öyle bir hayat yaşamalı ki insan, sen öldüğünde sen gülmelisin, insanlar ağlamalı arkandan. İnsanlık bir değerini kaybetti diye. Bugün bakın çok net söyleyeceğim. İsim vermeden Fatih Camii'nin avlusunda bazen cenaze namazları kılınır. Anı şanı bilinmemiş insanların camiye, avluya insanlar sığmaz. Milyon, milyar takipçisi olan insanlar vefat eder, dört kişi bulamazlar tabutunu kaldıracak. Camiden cemaat çıkar, defneder. Demek ki mesele sadece o değil.
Yatırımı mahşere yapmak. Mümin aslında çok ileri görüştür biliyor musunuz? Kafası mezar taşına takılıp kalmaz. Oradan ileriye geçebilir. Mümin oraya geçebilir. Ama öteki türlü ya sadece bu dünya var işte bu dünya ile ilgili. Ya yok bu dünya işte hepimiz dediğiniz gibi bakın beş dakika önce yani çok önce değil. beş dakika önce bir hayat karardı. Evet sizin de cümlenizi okuyalım da sevmenin muhafazasıdır muhabbet. Muhabbetin kalesidir edep. Edebin zirvesidir teslimiyet. Muhabbet Allah'a ulaştıran en hızlı nimet. Evet, bu da sizin cevabınız oldu zannediyorum.
Evet, teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Zirvesidir teslimiyet.
Ağzınıza sağlık.
Sizden de.
Evet.
Evet. Bir hanımefendi daha demiştiniz. Hocam kim geliyor?
Ee,
Vildan hocam soru yazmamış.
soru yazmamış Vildan hocamız.
Tamam.
O herhalde ayrıldı rahatsız olduğu için.
Tamam.
Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Veya numara söylemek isteyen var mı?
Peki millet düşün.
Sanırım yok.
Düşün bir geldiğin ili. Ne taraftan gider yolu? Kişi kazandığı malı çoban olur güder yahu. Ne tarafa yönlenirsen kılavuzun doğru bilsen. Eğer yanlış gider isen kurtlar kapar seni yahu. Hakkı bilsen senden yakın. Her türlü şirkten sakın. Felekten bir ayet takın. Yoksa halin harap yahu. Söyle, söyle dinleyelim. Halimize inleyelim. Hep görünmez gizleyelim. Öyle sanma yanlış yahu. Secde her an ilaçtır. Hasta gönül muhtaçtır. Hayatına siraçtır. Nura koş, durma yahu. Sev, sev, sakın geri durma. Nefsine hediyeler sunma. Ukbayı bir rüya sanma. Gerçek olur gelir yahu. Bu sözler boş mu sandın? Hep dünyalığa kandın. Bilmez ise vallah yandın. Aman kurtar bizi yahu. Ben Rabbimi bildim dedin. Hep helal rızık yedin. Resulün yoluna girdin. Cennet sana ayan yahu. Diyelim o zaman bu muhabbetimizi böylece nihayete erdirelim.
Ağzınıza sağlık.
Ağzınıza sağlık hocam.
Ağzına sağlık hocam.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Gönül isterdi ki gerçekten hava koşulları böyle olmasaydı, sizi okulumuzda ağırlasaydık, yüz yüze e, soru cevap şeklinde e, sohbetimiz devam etseydi. E, ama inşallah Rabbim ömür verirse biz sizleri tekrardan ağırlamak isteriz. Okulumuzda ağırlamak isteriz inşallah hocam. Ben kendi adıma <laughs> kendi adıma çok büyük keyif aldım.
Davete icabet şarttır.
Gerçekten hani Zoom üzerinden yapalım derken de bizleri yine kırmadınız. Zoom üzerinden yaptık. Allah razı olsun. Emeklerinize sağlık. Sağ olun, var olun hocam, sağ olun.
<laughs> Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. E, tabii ki her zaman davete icabet şarttır. E, ben e, sizlerle olmaktan büyük mutluluk duydum, lezzet duydum. E, Allah sizlerden de razı olsun. Tabii ki yüz yüze olmak çok daha güzel olurdu e, ama e, demek ki nasip buymuş. De, deminden beri ifade ettiğimiz gibi yarın bir gün karlar kalkar, tekrar biz program yaparız, tekrar bir şekilde bir araya geliriz.
İnşallah. Hı hı.
Sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyarız tabii ki.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Peki, sağ olun, teşekkür ediyorum. Ee, görüşmek üzere diyorum o zaman. Ee, inşallah e, dediğim gibi irtibatı, hani irtibatı koparmayalım diyor diye bir tane filmde. İrtibatı koparmayalım. <laughs> Yine sosyal medya üzerinden tanışmaya devam edelim. Ee, bence de çok lezzetli ve keyifli bir top, e, toplantı oldu. Ben de hepinize çok çok teşekkür ediyorum katılımlarınızdan ve takiplerinizden dolayı.